Bakanlık o kadar çok değişiklik istiyor ki en doğrusu her şeyi baştan tasarlamak.
Ben zaten ancak öyle olursa çalışırım.
Ciddi misin? Kabul ediyor musun?
Çok zevkli bir iş. İçim gitmedi desem yalan olur.
Kabul yani.
Kabul.
Beni nasıl büyükten kurtardın bilemezsin. Sağ ol Şehrazat.
Rica ederim. Onur. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tanıştırayım. Serdar. ODTÜ'den arkadaşım. Onur.
Memnun oldum.
Ben de.
Onur Aksal. Otursana.
Ben sizi rahatsız etmeyeyim.
Olur mu canım öyle şey? Serdar çok iyi bir iş teklifiyle geldi. Biz de onu konuşuyorduk.
Öyle mi?
Hı hı. Çocuğu ne kadarlıkmış?
Bilmem ki, en fazla 40 günlük.
Kadın neden ölmüş peki?
Anevrizma. Beyin damarlarından bir tanesinde bir baloncuk oluşmuş. O da beyin kanamasına yol açmış.
Çok kötü. Allah sabır versin Yaman'a.
Çok hassas bir adam, darmadağın oldu.
E kolay mı Onur?
Bu senin Serdar dediğin arkadaşın nasıl bir teklifle geldi sana?
Doğu Anadolu'nun en büyük sağlık ve sosyal hizmet kompleksi.
Oo.
İş çok güzel Onur. Başta çaktırmadım ama sonra beraber yapalım deyince çok sevindim.
İnşaatı üstlenmiyor ama değil mi?
Hayır, biz sadece mimari projeyi üstleniyoruz.
Üstleniyorsunuz.
E kabul ettim işi hayatım.
İyi de sevgilim, bu çok yoracak seni. Gerek var mı bu kadar çalışmaya?
İşimi çok seviyorum. Ben işten yorulmam ki. Siz bu akşam Yasemin'le yemeğe çıkacaksınız değil mi?
Evet, başka bir teklifin mi var? Hı?
Hayır. Serdar beni ofiste çalışan mimarlarla tanıştırmak istiyordu. Ben de onlarla yemeğe çıkayım o zaman.
Tabii. Bugün gündüz içtiğimiz şarap değil mi bu?
Evet efendim.
Güzel. Öğlen burada Şehrazat'la yemek yedik de o da çok beğendi bu şarabı.
Ya.
Demek ofisi New York'a taşıyorsun ha?
Evet.
Burayı ne yapacaksın peki?
Holding'e profesyonel bir yönetici atadım. Bir sorun yok yani.
Ne zaman gidiyorsun belli mi?
Bir iki hafta içinde.
Yasemin, biraz acele etmiyor musun?
Dönmem hataymış zaten Onur.
Tamam, zor anlar yaşadın ama çok mu kötüydü İstanbul?
Yo, o kadar kötü değildi ama ben aradığımı bulamadım.
İnsan aradığını kolay bulamıyor. Bazen yıllarca arıyor.
Benim aradığım burnumun dibindeydi ama olmadı işte. Bir masal kahramanıyla yarışılmıyor.
Sen Şehrazat'ı mı kastediyorsun?
Ben senin için dönmüştüm İstanbul'a, biliyorsun.
Hayır. Nereden bileyim?
Hep izledim seni. Neredesin, kimlesin, ne yapıyorsun? Ne kadar aptalmışım değil mi?
Yasemin, biraz yavaş iç istersen.
Şimdiki aklım olsaydı ayrıldığımızda hiç gurur yapmazdım sana Onur. Hiç. Dönersin sandım ama dönmedin. Tam ben sana gelecektim. Nişanlanmışsın.
Bunlar çok eskide kaldı Yasemin. Unut artık bunları.
Unutabilseydim unuturdum Onur. Rica etsem seni unutamadım. Sen unutulmuyorsun.
Şoförün burada mı?
Hayır, evine gönderdim.
O zaman evine ben bırakayım.
Gerek yok Onurcuğum. Hiç zahmet etme. Ben giderim.
Bu halde araba kullanamazsın Yasemin.
Kullanırım.
Başınıza talih kuşu kondu. Şehrazat Hanım'dan öğreneceğiniz çok şey var.
Biz öğrenmeye hazırız Serdar Bey.
Biraz projenin üstünde konuşalım mı?
Tabii ki.
Önce bir sosyal çevre araştırması yapsak iyi olur. Demografik yapı, hava şartları.
Ben not alayım.
Tamam. Bir kere Doğu Anadolu olduğu için malzeme seçimi çok önemli olacak.
Ne oldu, niye güldün?
Hiç. Bu akşam sana söylediklerimi kaç kere aklımdan geçirdiğimi hatırladım. Her gün en az bir kere hayalimde seninle konuşuyorum Onur. Söyleyemediklerimi sana hayalimde söylüyorum.
Sen bu gece güzel bir uyku çek. Sonra da sadece New York'u düşün.
New York. Hmm. Ne bekliyor ki beni New York'ta?
Başarı bekliyor. Güzel bir hayat bekliyor.
Hmm. Boşluk bekliyor Onurcuğum. Senin boşluğun.